Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ee, şöyle bir haftalık aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, bu akşam sizlere kokularla tedavi e, adı altında diyeyim, e, öyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu e, esansiyel yağların, bitkilerin yağlarının e, kokularla birlikte vücudumuza teneffüs edilmesiyle nasıl tedaviye ciddi oranda destek sağladığını kısaca anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, gördüğünüz gibi bazı yağlar koydum buraya. Bu gördüğünüzde kafur, e, bunu da anlatacağım arkadaşlar. Nelere iyi geliyor? Şöyle hemen kısa kısa bahsedeceğim. E, özellikle başka bir şey için sormak isteyen olursa da e, yorumlarda bana sorabilirsiniz. Cevaplayacağım arkadaşlar. Ben şimdi burada e, hemen aklıma gelenleri sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi kokularla tedavi dedik arkadaşlar. Kokularla tedavi, e, güzel kokular herkes bilir mesela. Bir çiçeği bile kokladığımızda oh mis gibi deriz. Şöyle bir içimizi ferahlatır. E, ne bileyim ruhumuzun ta içine kadar işler kokular. Bunlar aynı zamanda işte tedavi amaçlı da oluyor. Hemen şöyle söyleyeyim. Hasta odalarını, özellikle akciğer hastalarının bronşitli olur, veremli olur veya başka akciğer hastalıkları olur. Bunların odalarına çam esansı püskürtebilirsiniz arkadaşlar. Müthiş derecede e, solunum almalarını rahatlatacak ve akciğerlerini açmada çok ciddi fayda sağlayacaktır. Keza e, başka yağlardan hemen şöyle kısaca bahsedeyim. Mesela biberiye yağı arkadaşlar. Hemen şöyle size göstereyim. Mesela biberiyenin çayını e, demleyerek içtiğimizde migren ağrılarına iyi geliyor. Bu biberiye yağını arkadaşlar e, mutlaka bu yağları aynı zamanda bütün uçucu yağları, bütün esansiyel yağları mutlaka zeytinyağında arkadaşlar açın. Yani tek başına kullanmayın. E, atıyorum on damla e, biberiye yağı koyuyorsanız mutlaka e, ona karşılık yirmi damla, yani bir iki katı kadar da zeytinyağı kullanın mutlaka. O şekilde kullanın birlikte. Onu koyduktan sonra hemen bir tabağın içinde karın, parmak uçlarınızla şakaklarınıza, yani şu e, ben bilek içimde göstereyim size. Şakak bölgelerinize hafif hafif masaj yapın. Veya ağrınız e, daha ziyade alın bölgenizde ise alın bölgenize hafif bir masaj yapın, bırakın. İnanın o kadar rahatlatacak ki ağrınızı. Şimdi arkadaşlar benim elimde hangi yağlar var? Lavanta yağı var, çay ağacı yağı var, ardıç tohumu yağı var. Şu muhteşem bir şey arkadaşlar. Hemen size bundan kısaca da bahsedeceğim zaten. Ve nane yağı var. Nane yağını arkadaşlar, e, okaliptüs yağı da kullanabilirsiniz aynı zamanda. Zaten kokuları birbirine çok yakındır. E, Burnunuz mu tıkalı, nefes mi alamıyorsunuz? Çocuğunuzun yastığına birkaç damla okaliptüs yağı damlatın. Müthiş derecede rahat bir uyku uyuyacaktır. Burnu da açılacaktır. Şimdi kötü alışkanlıklardan kurtulmak isteyenler için de mesela şöyle bir tarif verebilirim size arkadaşlar. Itır çiçeği esansı. Yani bunlar yağlar oluyor. Itır çiçeği esansı, işte biberiye, bergamot, e, tefarik. Arkadaşlar onun e, resmini koyacağım. Tefarik bitkisi, onun da yağı var. E, bu dördünü eşit ölçüde karıştırın. E, mesela hepsinden beşer damla koydunuz diyelim. E, içine biraz da zeytinyağı katın. E, bunu bu pıspıslı şişeler var ya arkadaşlar, bunların içine doldurun. Bu şekilde e, püskürtme yöntemiyle e, yapay bir çiçek alabilirsiniz veya ne bileyim kullanabileceğiniz başka sünger olabilir. Bu şekilde bir şeye sıkarak bunun kokusunu, bu dördünün karışımının kokusunu teneffüs etmek kötü alışkanlıklar, içki ve e, sigara gibi arkadaşlar, bunlardan kurtulmaya çok ciddi anlamda yardımcı olacaktır. Bu kokuları duymak beyni uyaracaktır arkadaşlar. E, ayrıyeten <coughs> bu saydığım dört esans yağın kokuları çalışkanlığı arttırıyor arkadaşlar. Özellikle e, bu sınav döneminde olan çocuklarınız olabilir, ilimle uğraşanlar olabilir, e, bilimle uğraşanlar olabilir. Mutlaka odalarında e, bu kokuyu bulundursunlar. Yani bir şeyin üzerine sıksınlar bu kokuyu. Bu dört esansı karıştırarak tarif ettiğim şekilde sıksınlar ve o kokuyu teneffüs etsinler. Çünkü hemen şöyle söyleyeyim. Mesela ıtır çiçeği esansı bir alışkanlığınızı kabul etmede veya o alışkanlığı terk etmek için beyninizi uyarıyor. Bu konuda işe yarıyor. Biberiye kendine güven ve ispat hırsını, aktiviteyi geliştiriyor. E, tefarik dediğim bitki ise arkadaşlar, diğer bir adı da patchouli bunun. E, çok enerjik kılacak sizi. Yani enerji verecek size, meka- mekanizmanızı da harekete geçirecek aynı zamanda. Bergamot e, zihni canlılığı arttırıyor arkadaşlar. Öğrenme şevkini arttırıyor. O yüzden bu dördünün karışımı mutlaka çocuklarınızın odasında bulunsun veya işte önemli işlerde düşünmeniz gereken, kafa yormanız gereken işlerde çalışıyorsanız hakikaten bu kokuları mutlaka bulundurun yakınınızda. Çok çok faydasını emin olun göreceksiniz arkadaşlar. Uçucu yağlar zaten kullanılıyor bu kokuyla tedavide arkadaşlar. Şimdi bir de kafur dedim ben sizlere. Kafur şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle yapışmış ikisi birbirine. Bunlar böyle eşit boyda aktardan bulabiliyorsunuz. Bütün bu yağları da aktardan bulabiliyorsunuz. Şöyle üst üste üst üste şu kadar bir boyda alıyorsunuz bunu aktardan. Ee, bir tanesini kullanıyorum ben genelde. Kafurun müthiş derecede ağrı kesici özelliği vardır.
Şimdi kafuru ıslatabilirsiniz bir suyun içerisinde. Şöyle kırar, hemen dövülür zaten. Kırarsınız bir havanın içerisinde ıslatırsınız. O şekilde ağrıyan e, ayaklarınızı ılık bir suya koyup içine şöyle bir tane kafur atıp hele bir de içine e, birazcık ardıç tohumu, birazcık zeytinyağı koyarak ayaklarınızı bekletirseniz romatizmal ağrılar, eklem ağrıları, ödemler, şişlikler müthiş derecede rahatlatacak ağrılarınızı. Bu konuda rahat olun. Çünkü ardıç tohumu yağı, e, bu yağ da arkadaşlar kesinlikle tek kullanmıyorsunuz. Mesela on damla ardıç yağına otuz gram kadar zeytinyağı ile karıştırmanız gerekiyor. Eğer deriye sürecekseniz, diyelim romatizmal artrit ağrılarınız var, fibromiyaljik ağrılarınız var. Bu şekilde bunu kullanacaksınız değil mi? Derinize süreceksiniz. Mutlaka on damla bundan otuz gram da zeytinyağı ile karıştıracaksınız. E, diziniz mi ağrıyor, kolunuz mu, işte boynunuz mu, sırtınız mı, beliniz mi? Nereye istiyorsanız ondan sonra sürün arkadaşlar. Öyle bir ağrınızı rahatlatacak ki e, inanın bunu sürekli kullanmak isteyeceksiniz. Fakat böbrek ve karaciğer rahatsızlığı olanlar, hamile, emzikli, kronik rahatsızlıkları olanlar, alerjik bünyesi olanlar lütfen kullanmasınlar. İlaç kullananlar da doktorlarına sormadan asla ardıç tohumu yağını kullanmasın arkadaşlar. Bu aslında benim söylediğim şeyler bütün yağlar için, bütün bitkiler için geçerli. Yani körü körüne sakın kullanmayın arkadaşlar. E, mutlaka bilek içinde alerji testi yapıyorsunuz. En az iki saat bekliyorsunuz. Vücudunuz herhangi bir reaksiyon vermiyor ise ondan sonrasında kullanıyorsunuz arkadaşlar bu yağları. Veya size verdiğim bütün tarifleri ister ben vereyim ister başka bir yerden bulun ki <clears throat> pardon, kesinlikle denemeden, küçük denemeler yapmadan kullanmayın. Sonuçta e, kaş yapalım derken göz çıkartmayalım. Ben bunu hep söylerim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tarif daha vermek istiyorum arkadaşlar size kafurla alakalı. Ee, eğer küvet olanınız varsa evinde, küveti olan varsa o küveti sıcak suyla doldurun. Teninizin dayanabileceği kadar sıcak suyla. Bunu özellikle romatizmalılar için söylüyorum ben. Eklem ağrıları olanlar için söylüyorum. Fibromiyaljisi olanlar için, gerek bel ağrısı, gerek boyun ağrısı çekenler için söylüyorum. İçine, o küvetin içine şöyle dört beş tane kafur atın arkadaşlar. Bunlar böyle bakın ayrılıyor, ayrıldı. Bu şekilde dört beş tane kafur atın, erisin. Daha sonrasında e, zeytinyağıyla karıştırmış olduğunuz ardıç yağından ekleyin o suyun içerisine. O suyun içerisine şöyle bir yirmi dakika yatın arkadaşlar.
O e, kıl köklerinizden bu e, yağın, kafurun hepsinin esansı kıl kökleri, kıl köklerinizden, derinizin içinden içeriye geçerek kana karışacak ve e, romatizmal ağrılarınızda e, hem de kokusunu da teneffüs etmiş olacaksınız bir yandan. Fakat çok dikkat ediyorsunuz, buruna, göze, kulağa kaçırmak yok. Yani boynunuza kadar gireceksiniz suyu arkadaşlar. Hiçbir yağı e, buruna, göze, kulağa kaçırmayın şurada size tarif ettiklerimden. Bu şekilde ağrılarınızda ciddi ona oranda rahatlama olacak. Yani haftada bir şunu uygulasanız ağrılarınızda çok ciddi oranda rahatlama olacak arkadaşlar. Bunlar şu an aklıma gelenler. Dediğim gibi aklıma gelmişken videoyu çekmek istedim. Ekstra başka e, sıkıntılar, başka sormak istediğiniz bir şey olursa o konularda da danışabiliyorsunuz bana. Depresyon için de söyleyeyim hemen aklıma gelmişken. Mesela depresyon da var. Depresyona karşı da arkadaşlar karabaş otunu tütsüleyebilirsiniz. Ada çayını tütsüleyebilirsiniz. Ee, gül esansı kullanabilirsiniz depresyon için. Ee, eve gül kokusu. Ee, gül yağını yine püskürtme yöntemiyle kullanabilirsiniz. Herhangi bir yapay çiçeğin üzerine e, greyfurt esansı kullanabilirsiniz. Kısacası yağlar püskürtme yöntemiyle ama mutlaka zeytinyağıyla karıştırılarak cilde uygulanacak. Bunu cildinize sürecekseniz zeytinyağıyla kesinlikle karıştıracaksınız arkadaşlar. Ama sadece nefes alıp vermek için ise e, püskürtmeniz yeterli yani odanın içine. Otlar ise tütsüleme yöntemiyle. Biberiyeyi tütsüleyebilirsiniz arkadaşlar. Müthiş derecede rahatlatacaktır. Defne yaprağını tütsüleyebilirsiniz. Hem negatif enerjiyi atar, hem evde sağlıklı, daha pozitif düşünceler, daha relax insanlar olmasını sağlar. Lavanta yağı arkadaşlar, bakın küveti olanlar dedim ya, içine birkaç damla lavanta yağı da atarsanız hatta o küvetin içine müthiş derecede yine e, sakinleştirici özelliği vardır. Hem cildi teskin eder, cildi sakinleştirir, hem ruhu sakinleştirir. E, ardıç tohumu yağını demin size tarif etmiştim ya ben, e, on damlaya otuz gram zeytinyağıyla karıştıracaksınız diye. Bunu egzamalı olanlar gönül rahatlığıyla kullansınlar. Acayip derecede egzamalarını tedavi edecek çünkü. Ardıç yağının ciddi anlamda antiviral, antibakteriyel yani anti-enflamatuar o kadar çok özelliği var ki yara, kaşıntı vesaire tedavi edici. Egzamalılar özellikle kullansın bunu tarif ettiğim şekilde. Evet, aklıma gelenleri bu akşam sizlere bu kadar aktarmak istedim arkadaşlar. Varsa soracağınız bir şey lütfen yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese dönmeye çalışıyorum. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Ama nadiren e, bazen e, çok da yorgun oluyorum arkadaşlar. İki de evladım var bildiğiniz gibi. Bazen zor yetişiyorum, bazen görmediğim oluyor, gözümden kaçan oluyor. Lütfen kusuruma bakmayın ama gördüğüm sürece herkesin sorularına cevap vermeye çalışıyorum. İnşallah faydalı olabiliyorumdur sizlere.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenerek bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız çekilen her yeni videom size yeni bir bildirim olarak gelecektir. Bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.